Chapultepec ve Tulum desek. Evet, doğru bildiniz, Frida Kahlo'nun memleketi Meksika'dayız. Sular altında kalan Sistema dos Ojos mağaraları, Aztek uygarlığından miras ve eski adı Tenochtitlan olan Büyük Tapınak, Bağımsızlık Anıtı, Bakire Guadalupe Bazilikası ve Meksika Metropolitan Katedrali her yıl turist akınına uğrayan sadece birkaç yer. Volkanlarından ekolojik parklarına, balinalardan arkeolojik binalara, tekila gibi sarhoş eden, salsa kadar baharatlı, Frida Kahlo gibi sürreal, Meksika'ya gitmek için daha neyi bekliyorsunuz?